Ben Oğuzhan Kılıç, İstanbul Gelişim Üniversitesi Gastronomi Yüksek Lisans mezunuyum. Mezun olduktan hemen sonra Miami'den La Petite Maison Restoran'a teklif almıştım. Bir sene çalıştım. Döndükten hemen sonra da aslında Sign Bakery'yi kurdum. Liseden muhasebe mezunuyum. Bir sene de üniversitesini okudum, Afyon'daydım. Bir sene okuduktan sonra mesleğin bana göre olmadığını fark ettim. Tekrar İstanbul'a geldim. Gastronomi bölümünü ilgimi çekti. Başvurdum, kabul edildim. Aslında birinci, ikinci sınıfta çok da yeteneğim olmadığını fark ettim mutfağa. Üçüncü sınıfta daha fazla çalışmaya başladım. Üniversite döneminde çeşitli işletmelerde de çalışıyordum zaten. Hem okuyup hem çalışıyordum. Tecrübe kazanmaya çalışıyordum aslında. Üçüncü sınıfta belli yarışmalara katıldım. Onlarda dereceler aldım. Son sınıfta da Amerika'dan teklif alınca kabul ettim. Daha mezuniyetim bile olmadan gittim aslında. Orada Fransız mutfağı çalışıyordum. İstanbul'daki işletmelerde genellikle modern Türk mutfağı çalışıyordum ben. İstanbul'a döndükten sonra zaten pandemi vardı. O yüzden 3 restoran değiştirdim bir ayda. Çünkü girdiğim bütün restoranlar kapandı. Biraz aslında kendim ne yapabilirim gibi bir düşünce oluştu bende. Çünkü insanlar evlerinde sürekli ekmek yapıyorlardı, bir şeyler yapıyordu. Ben de denedim. Sign Bakery'yi kurdum Instagram'da. Aslında klasik olacak ama 500 lirayla kurdum ben Sign Bakery'yi. Logoyu demo olarak aldım, ekran görüntüsü aldım, kenarlarını falan temizledim shop'la. Sonra paylaştım. 250 lirasıyla kutu yaptırdım. O kutuların tasarımlarını da ben yapmıştım. 250 lirasıyla da çikolata aldım, 2,5 kilo. Çikolata aldım, ürünleri yapmaya başladım. Daha sonra kazanmaya başladım aslında. Kazandıkça da hep işe yatırdım. O zamanlar maksimum 2,5 kilo alabiliyordum çikolatayı. Bugün 50 kilo çikolata alıyorum mesela. Bir kere de. Şu anda bu şekilde gidiyor. Henüz 15 takipçim vardı sanırım. Bir kutu tasarımı hazırlamıştım. Ahşap bir kutu, lazer kesimli yazıları vardı. Sign Bakery yazıyordu falan. Bir kurabiye kutusu hazırladım. Postu paylaştıktan hemen sonra da 15 dakika sonra ürün sattı. Ankara'ya sattı. Satınca demo kutuyu ve kurabiyeleri Ankara'ya gönderdim. Sorunsuz gittiğini fark edince daha fazla artık menüyü genişletmem gerektiğini fark ettim. Birkaç ürün daha ekledim. Aslında Sign Bakery'nin bu popülariteye ulaşma sebebi şu. İlk yaptığım dönemlerde bütün siparişleri ben dağıtıyordum. Yani hazırlıyordum. Atıyorum 10 siparişim var. 2 çanta takıyordum. Kutular. Ve bütün İstanbul'a ben dağıtıyordum. Yani o zaman ben Bahçeşehir'de oturuyordum.
Kartal'da siparişim oluyordu, Pendik'e de oluyordu, ne bileyim Kadıköy'e, sonra Karşıyaka'da, Şişhane, Şişli, her yere siparişlerim oluyordu. Kendim dağıttığım için bu işletmeyi kurduğumda, yani 3 ay önce burayı açtığımda hiçbir şekilde müşteri olur mu, iş yapar mı gibi bir kaygıya düşmedim. Zaten müşterim vardı. Onlar da açtığım anda gelmeye başladı zaten buraya. O zamanlar Instagram'dan yaptığım dönemlerde insanlar gelip yiyemiyordu. Sadece paket şeklinde alıyorlardı. Aslında o zamanlarda güven oluşturmak çok zordu. Çünkü insanlar bir fotoğrafa bakıyor, o fotoğrafı canı istiyor, bana yazıyor, onu sipariş ediyor, ücretini önden gönderiyor ve onu bekliyor. Sonraki gün bekliyor onu, o siparişin hazırlanıp gelmesini. O güveni oluşturmak zordu. Güvenmeyen insanlar da oldu başta. Ben de onlardan para talep etmedim. Hazırlayıp götürdükten sonra aldım ücretini. Daha sonra çok fazla düzenli müşterim oluştu. Onları da ben dağıtıyordum. Sadece kargoları teslim ediyordum. Sonra eve dönüyordum. O zamanlar evde yapıyordum bu arada. Dağıtılacak paketleri alıp çıkıp dağıtıyordum her yere. Ve o zamanlarda neredeyse %90 memnuniyetle çalışıyordum. Her alan sürekli yorum yapıyor, sürekli başka takipçi getiriyor. Şimdi Sign Bakery'nin menüsü enteresan. Çünkü yaklaşık 45 ürün var. Ve biz bu ürünleri sürekli farklı formlarda yapıyoruz. Dükkanın özelliği açık mutfak olması ve her şeyin günlük olması aslında. Burada hazırlıyoruz, burada sunuyoruz. Ben yapıyorum, asistan şefim yapıyor. Yapan insanlar belli. Dükkan her zaman temiz. Ürünler her zaman taze ve lezzetli. Zaten mottomuz var, biz her şeyin tadını daha iyi yapıyoruz. O yüzden insanlar buraya geldiğinde aradıkları şeyi buluyorlar. Çikolatalı bir şey istiyorsa çikolatalı bir şey var, meyveli bir şey var, karamelli bir şey var. Her şey var ve çok sıra dışı, çok kendine has. Atıyorum her yerde olan bir ürün, San Sebastian gibi bir ürün burada yok. Biz yaparsak bir de onu farklı bir formda yapıyoruz. Yuvarlak kesiyoruz, tabanını farklı yapıyoruz, içeriğini farklı yapıyoruz. Bir de taze ne bulduysak onunla mutlaka bir şey yapıyoruz biz. Taze bir ürün bulduğumuzda, mevsimsel bir ürün bulduğumuzda onu hemen bir şeye çeviriyoruz burada. Burası bir şef bakery'si aslında. O yüzden direkt yapan kişiyle muhatap oluyorlar. Tatlı işinde iyiyiz. O yüzden sadece onu yapıyoruz. Kahve olayında çok deneyimli olduğumu düşünmediğim için bir çeşit kahve var. Sadece filtre kahve var. Ama o da en iyisi. En iyisini yapıyoruz yani. O yüzden buraya insanlar geldiğinde verdikleri paranın hakkını sonuna kadar alıyorlar. Sadece muhabbeti bile gelen insanlar var buraya. Geliyor oraya oturuyor, benimle biraz muhabbet ediyor. Gidiyor sonra mesela. Bunun da sebebi başta anlattığım gibi aslında benim paketleri benim dağıtmam ve dağıttığım herkesle hemen hemen arkadaş olmam daha sonrasında.
Ya o dönemler mesela utandığım zamanlar da oldu. Bazen arabayla geldim diyordum ama ben hep toplu taşımayla yaptım bunu mesela. Yani bazen şey oluyordu yani gittiğim bölge çok böyle üst segment yerleri olduğu için hani top taşımayla geldim demek istemiyordum aslında. Arabayla geldim ya da motorla geldim diyordum. Ama aslında o 1,5 senelik bütün olayı ben top taşımayla yaptım. Oradan otobüse bindim, bir yere gittim. Marmaray'a bindim, Pendik'e gittim gibi gibi. Bütün günüm paket dağıtmakla geçiyordu. Peki ürün ne zaman yapıyordum? Gece yapıyordum. Sabaha kadar. Yani sabaha kadar ürün yapıyordum. Bir iki saat uyuyordum. Ondan sonra çıkıyordum paketleri dağıtmaya. Sabah erken çıkmam gerekiyor çünkü bazen bir müşteri o paketi saat 2'de isteyebiliyordu. Ve benim bir rotam oluyordu her zaman. Buraya gideceğim, oradan çıkacağım oraya gideceğim, buradan çıkacağım oraya gideceğim gibi oluyordu. O yüzden o dönem çok zorluydu bence. Şu anda Signbakery'nin menüsünü zengin yapan şey de bu aslında. Sürekli müşterinin beni yeni bir şey yapmaya teşvik etmesi. Yazıyorlar hatta, bunu kesin yapmalısın, bunu yapsan sen yaparsın gibi. Ürünler gönderiyorlar bana Instagram'dan. Bu şekilde ürün menü sürekli gelişiyor, sürekli yenileniyor. Kışın farklı menü, yazın farklı menü yapıyoruz. Kışın daha çok tarçın, karamel, çikolata, bitter çikolata ağırlıklı. Yazın daha çok meyve kullanıyoruz. Daha taze oluyor çünkü. Meyve, beyaz çikolata tarzında şeyler kullanıyoruz burada. Ve sürekli araştırıyoruz. Yazısal kaynaklar var, internet var, tecrübe var, her şey var. O yüzden tek gereken şey çalışmak aslında ve denemek. O yüzden burası aslında bir test mutfağı. Sürekli deniyoruz burada. Hatta burada müşteriler de deneyebiliyor. Atıyorum müşteri bir ürün yapmamı istedi. Ben de o ürünü uğraşmam ben onunla dedim. Hadi ya falan sen gel yap dedim. Geldi yaptı mesela. Buranın ürünlerini kullandı. Burada yaptı, eğlendi, yedi, gitti. Bu kadar basit. Herkese açık bu mutfak. O yüzden her zaman çok temiziz biz. Dükkan her zaman çok temiz. Her şey gayet düzgün bir şekilde görünüyor. Çünkü bazen insanlar girmek istiyor ya da çocuğuyla geliyor. Çocuğu aa gireceğim gireceğim diyebiliyor. Giriyor. Hemen bir önlük bağlıyoruz ona. Giriyor. Bir şeyin kremasını sıkıyor ya da bir şeyi karıştırıyor. Burayı olabildiğince canlı tutmaya çalışıyorum o yüzden.
Bir hafta falan sipariş gelmediği oldu ki o dönem çok kaygılıydım. Sipariş gelmediği zamanlar ne oluyor acaba, bir daha sipariş alamayacak mıyım ya da bir şey mi oldu, biri bir şey mi dedi gibisinden böyle çok düşerdim hemen. Bırakmaya karar verdim. Yapmayacağım artık dedim. Bir yerde bir restoranda başlayacağım, orada devam edeceğim dedim. Çünkü ilk planlarım arasında kız arkadaşımla evlenmek gibi bir durum var. Biraz ona hazırlık yapmak istiyordum. Yani ona karşı hiç mahcup olmak istemiyordum. Hani evden yaptığım bir şeyi açıklamak zor. Onun ailesine açıklamak da zor mesela yani. Konuştuğumuzda işte evden yapıyorum, şöyle satıyorum gibisinden bir şey istemiyordum da onlara karşı da dükkanım var, bunu yapıyorum, şunu yapıyorum demeyi ya da şu işte çalışıyorum demeyi çok istiyordum. O yüzden bıraktım. Restoranlara CV göndermeye başladım ya da aramaya başladım. O dönemde işte kız arkadaşım dükkan aç dedi. Ben de açamayız dedim. Çünkü öyle bir param yoktu. O kendi başına dükkan bakmaya başlamış. Ben de şu aşağıda oturuyordum zaten o zaman. Bu dükkanı gönderdi. Git dedi orayı tut. Ben de tutamayız dedim. <laughs> Oraya gideyim bakayım da tutamayız dedim. Geldim baktım, çok beğendim dükkanı. Buradan olur dedim ki benim yanım boştu. Daha yeni de oldu, bir ay oluyor. Dedim ki burayı tutacağım. Yani ne olacaksa olacak dedim. Emlakçıyı aradım. Dedim böyle böyle ki bu dükkana 3 işletme teklif vermişti. Ben dördüncüydüm. Biri de çok büyük bir firmaydı hatta. O da tatlı yapıyordu. Ondan sonra aradım. En düşük teklifi verdim. Zaten param yok diye. Teklif kabul edildi bir gün sonra. Ben dedim tamam evet kabul edildi de nasıl açacağızı bekliyordum aslında. Bir saat sonra banka aradı. İşte çok küçük bir meblağ, onaylı krediniz var dedi. Ben de o kadar yetmez, şu kadar lazım dedim. Onun 4 katını falan söyledim. Dedi bilmiyorum, bir saat sonra arayalım sizi dedi. Bir saat sonra aradı, onaylanıyor dedi. Ama çok düşük bir taksit oranıyla ve aylık ödemelerim çok fazla. Tamam dedim, onaya yolla. Yolladı, aradım, tutuyorum dükkanı dedim. Kaporayı gönderdim, kirayı gönderdim. Dedik tamam dükkanı tuttuk ama hani nasıl yapacağız burayı? İçeriği nasıl yapacağız yani? Ben de şey diyordum hani o zaman, bir tane tezgah koyarım. Ben bir tezgahta bile yaparım bu işi yani. Bir tane fırın koyarım, fırınım zaten vardı. Yeter dedim yani, yaparız biz bu işi dedim. Kız arkadaşım babası mimar, yani eski mimar, emekli mimar. O geldi buraya. Dükkanı ölçüyor falan. Akşam beni aradı. Gel dedi, dükkanı çizdim. Gittim, çizmişti hakikaten dükkanı. Ya bu halin değil de daha farklı bir haliydi. Sonradan bu hale beraber çevirdik. Yaptım dedi. Kime yaptıracağız bunları dedik. Eskiden marangoz ekibi varmış. Onu aradı ki o adamı müsait yakalamak imkansız gibi bir şey. Çok yoğun bir herif. Yurt dışına falan böyle işler yapıyor. Adam müsaitti. Bir haftaya yaparız dedi. Bir hafta sonra yapmıştı. Kız arkadaşım babası da böyle sağ olsun sağ solu her tarafa götürdü beni o dönemler. Boya almaya, kereste almaya götürüyor, telefonla konuşuyor. İşte ben bazen çalışıyorum, beni arıyor. Hadi gidelim bakalım ne oluyoruz falan oluyor. Benden daha heyecanlı adam yani. Ondan sonra tam bir ayda Bu hale getirdik burayı. Bir ayda her şeyi yaptık, montajları yapıldı. Dükkanı açarken kız arkadaşım soruyordu mesela, korkmuyor musun diyordu. Korkmuyorum, iş yapacak dedim. Göreceksin. Açmadan bir gün önce kurabiye yapmıştım. Dedim hani boş açmayayım dükkanı diye. Kapıyı açtım, biri geldi. Ne var dedi. Kurabiye var sadece dedim. Tam kurabiye alayım dedi o zaman. Adım atmadan siftah yaptım. Ondan sonra o gün bir sürü ürün yaptım. O günkü ciroyla kirayı ödedim. Öyle şu anda da gayet iyi gidiyor. Ben mesela Twitter kullanmıyorum. 10 takipçim falan varken bir tweet gördüm. Başarısız bir kurabiye yapmıştı. Ben de mention attım altına. Dedim ki işte başarılı kurabiyeler için işte Signbakery'den alabilirsiniz gibi bir şey yazdım. Daha çünkü 20 takipçim falan vardı benim. Sonra o tweetin altında bir mentionlaşma başladı. Tartışmaya döndü muhabbet. Herkes yazıyor. Sonra biri daha yazdı. Orada bana biri sahip çıktı. Dedi ki kardeşim dedi işte yarın dedi yaz bana, ben seni paylaşacağım dedi sayfanı. Belki bir faydamız olur. Herifin 500 bin falan takipçisi varmış. Sonra gün hiçbir şey yazmadı. Ben yazdım. Abi hani paylaşacaktım falan. Tamam dedi. Bir paylaştı. Birden böyle 20-30 tane sipariş gelmeye başladı. Takipçi yağmaya başladı. Ben panik oldum bir anda. Çünkü ne o kadar ekipmanım var, ne o kadar ürünüm var. Hiçbir şey yok. Ve hepsi sonraki güne. Dedik tamam yapacağız, yapacak bir şey yok. O gün gerçekten şöyle oldu. Akşam 6'da başladım olaya. Ki o zaman ailemle yaşıyordum ben. Onlar bile rahatsız olmuştu o gün mesela. Çok ses çıkıyor, çok koku var içeride, bir sürü şey kokuyor içeride falan diye. O gün 20 tane sipariş geldi. Akşam 6'da başladım, sabah 7.30'da bitti ürünler. Ki sabah 7.30'da da sipariş geldi. 20 kanoli siparişi gelmişti İzmir'e. O gün o 20 siparişi komple dağıttım. Akşam 11'de falan gelmiştim eve. Ve o gün 7.30'dan 11'e kadar paket dağıttım ben toplu taşımayla. Böyle bitmişti. Bir de çok ünlü bir mimar benden sipariş vermişti. Ya verecekti. Önce böyle bir yazdı. Ben de kim olduğunu bilmiyordum. Çok takılmadım. Sonra böyle 10 ürün falan istedi. 10 paket ürün istedi adam benden. Bir de şey dedi. Ben dedi anne böreğini çok özledim dedi. Bana börek yapar mısın dedi. Ben de anneme yaptırdım. Anne böreği özlediği için. Böyle pırasalı havuçlu bir börek. Ondan sonra adam denemiş. Çok beğendi. Özellikle böreği. Arkadaşlarına söylemiş. Birden takipçi yağmaya başladı. 200, 300, 400 sürekli takipçi yağıyor ve sürekli mesaj geliyor böyle. Zaten olayın kırılma anı orası herhalde. Bu şekilde çoğalmaya başladı. Çok artık her gün 5-6 siparişim olmaya başladı. Artık çok yorulmaya başladım. O dönem ben 15 kilo falan verdim böyle. Enteresan bir dönemdi. Sonra işte buralara kadar geldi muhabbet.